1 Nisan'ın Bergama Belediye Başkanı Sayın Doktor Tanju Çelik, doğduğu, yürüdüğü toprakların geleceğine yön vermek için geliyor. 1 Nisan'ın Bergama Belediye Başkanı, sizin evladınız, sizin sesiniz. Sayın Doktor Tanju Çelik, siz değerli Atmaca Mahallesi sakinlerini selamlıyor.
Ben sizlerle güçlüyüm, sizlerle varım. İyi ki varsınız Atmaca. Atmaca'yı o kadar seviyorum ki bugün sevildiğimi görüyorum Atmaca'da. Benim sevildiğimi, ben Atmaca'yı kazandığımı görüyorum. Atmaca benim ya. Hoş bulduk, sefalar getirdik.
Yok be abi, partideyim be.
Sağ olun.
Var ol inşallah.
Amin, amin. Sağ olun. Ramazanımız mübarek olsun her şeyden önce. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki sizleri seviyorum Atmaca, sizleri seviyorum. Çocuklarımızı nasıl büyüttüysek Atmaca'nın da geleceğini öyle büyüteceğiz arkadaşlar. Atmaca'yı daha güzel bir Atmaca, yaşanabilir bir Atmaca yapacağız. Atmaca'nın ihtiyaçlarını karşılayacağız. Atmaca'ya kültür merkezi yapacağız.
Gece 12'de
Düğün salonu yapacağız.
Çocuklarımızın neşe içinde oynadığı, dolaştığı parklarını yapacağız Atmaca'nın. Biz yapacağız. Biz yapacağız. Hep beraber yapacağız. Dereyi de temizleyeceğiz. Sorunlarımız kalkacak. Hep beraber Atmaca için çalışacağız. Her şeyi yapacağız. Ne gerekiyorsa bunları yapacağız. Öncelikli olarak arkadaşlar, Atmaca'nın sorunlarıyla birebir ilgileneceğim. Atmaca'ya da inşallah bayramda belediye başkanı olarak bayramımızı hep beraber Atmaca'da kutlayacağız. Atmaca'daki gençlerimize gelecek oluşturacağız. Çocuklarımızı daha rahat, daha konforlu, daha sağlıklı bir ortamda büyümesi için çalışacağız. Gençlerimize aş, iş bulacağız. Onların ekmek kapılarına destek olacağım. Evet. Atmaca bu akşam o kadar güzel ki. Gençlerimiz burada. Onlar burada. Onlar geleceğe doğru umutla bakıyor. Geleceğe doğru umutla büyüyecekler. Mutlu, sağlıklı gençlerimiz olacak. Onlar için çalışacağız. Onların geleceği için çalışacağız. Evet. Evet arkadaşlar, evet. Belediyemizin şu anda yaptığı projeler varsa onların hepsini bitireceğiz. Belediye çalışanlarımız mutlu ve huzurlu olacak. Aşına, işine sahip olana biz de sahip olacağız. Hiç kimse işinden olmayacak, aşından olmayacak, ekmeğinden olmayacak. Biz satmak için değil, büyütmek için varız. Evet, Pamuk da burada bu akşam. Pamuk da burada. İyi akşamlar Pamuk. Sorabilirsin.
Bizim adımıza kardeşimiz Aytekin var. Senden bir şeyler isteyecek. İnşallah bayram birinci günü geldiğinde, Allah nasip ettiğinde başkan olduğunda.
Tek Aytekin değil, hepimiz beraber olacağız. Bayramda beraber olacağız, birlik olacağız.
Bizim adımıza bir şey konuşacak seninle.
Bayramda beraber olacağız, birlik olacağız. Herkes benimle bir şey konuşabilir. Hepimiz konuşabiliriz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hep birlikte Atmaca'nın geleceği için çalışacağız. Hep beraber olacağız, birlik olacağız. Dur, dur. Evet, evet.
Sayın Atmaca Mahallesi sakinleri, hepimiz Tanju Bey'i bir kere daha kuvvetli alkışlar mıyız? Enerjisinden dolayı. Benim burada şu anda tek konuşmam adil olmayacağını düşünüyorum. Çünkü biz de bir muhtarlık seçimi aşamasındayız. Biz istek ve görüşlerimizi Tanju Bey'le inşallah bilahare birebir istişare edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ ol, var ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Evet. Evet arkadaşlar, bu akşam hep beraber buradayız. Şunu unutmayalım. Bergama Belediye Başkanı'nı aldığımızda hepimiz Bergama Belediye'miz arkamızda olarak, devletimiz arkamızda olarak ihtiyaçlarımızı, sorunlarımızı karşılamak için hep beraber çalışacağız. Hep beraber geleceğe doğru adımlar atacağız. Sağ olun, var olun, sağ olun, var olun. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Gençlerimize aş, iş kapısı oluşturacağız. Gençlerimiz için çalışacağız. Onlara gelecek oluşturacağız. İhtiyacı olan insanlara destek sağlayacağız. Ekonomik destek sağlayacağız. Yardımda bulunacağız. Çocuklarımız için süt vereceğiz, süt dağıtacağız. Onlar için çalışacağız. Onları büyütmek için çalışacağız.
Yönelik her şey ne gerekiyorsa yapacağız arkadaşlar.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Bergama olarak yani sizin doktorluğunuzdan Bergama çok minnettar. Allah bin kere razı olsun. Duymadı hocam. Doktor olarak gerçekten Bergama halkı minnettar size hocam. Ben başka
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Sağ ol, var ol. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ne var önümüzde? 6 Mayıs var değil mi? İdrellez. İdrellez'i hep beraber kutlayacağız. Hep beraber. Birlikte olacağız. Neşeniz hiç eksik olmasın. Bu mutluluğumuz ömür boyu daim olsun Atmaca. Ömür boyu daim olsun. Hep beraber, hep beraber. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sen de çekil oradan.
Sorusu olanlar varsa onlara da cevaplamak için hazırım.
Başkanım, her gelen belediye yönetimlerinden ötelenmişlik gördük. Sizden ricam, tek ricam bir Atmacalı olarak, bir Bergamalı olarak Atmaca Mahallesi'ne öncelik tanıma. Başka hiçbir ricam yok. Öncelik. Çünkü gerçekten Kuyudere mevkiinde olsun, kültür merkezinde siz kendiniz söylediniz. Bunların bir an evvel hallolması lazım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bu güzel duygu ve düşünceler için. Ben de kardeşime diyorum ki Atmaca'nın çocuklarını kim büyüttü? Annelerle biz beraber büyüttük. Onların geleceğini oluşturmak için de biz Atmaca için sürekli Atmaca'nın yanında olacağım. Atmaca'nın sorunlarını kendi sorunlarım olarak göreceğim. Şimdiden söz veriyorum. Projemiz hazır gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Atmaca Mahallesi Kültürel ve Sosyal Tesis Tanıtım Dosyası. Gördüğünüz gibi bu projenin takipçisi olacağım. Bizzat yapılması için Ne gerekiyorsa yapacağım. Söz veriyorum. Ne kadar konuşsak azdır. Atmaca'ya doyum yok. Hep birlikte olmak, sorunlarımızı, dertlerimizle birlikte paylaşmak için varız. Geleceğe dönük her şeyimizle varız. Muhtar adaylarımıza da benimle birlikte yarışacaklar beraber. Onlar da 31 Mart'ta muhtar olmak için mücadele edecekler. Onlara da başarılar diliyorum. Onlara da başarılar diliyorum. Seçilen benim mesai arkadaşım olacak. Benimle birlikte çalışacak. Onunla birlikte Atmaca için ne yapılıyorsa el ele verip gereğini yapacağız arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum.